Ben Beyza Aktepe, diyetisyen Beyza Aktepe, Türkiye'de ama bu öyle. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nden 2022'de mezun oldum. Beslenme diyetetik İngilizce bölümü mezunuyum. Okulu tam burslu kazanmıştım. Aa, okulu nasıl kazandığımın hikayesi de belki merak ediliyordur. Çünkü aslında diyetisyenlik ilk başta aklımda hiç yoktu. Hani sürece, sınava hazırlanma sürecinde. Sonra bizim zamanımızda YGS, LYS hala aynı sanırım sınav sistemi. YGS sınavından böyle çok da beklediğim bir puan alamadım aslında. Diş hekimliği istiyordum. Sonra bana en uygun sağlık mesleğinin aslında diyetisyenlik olduğuna da karar verdim. Çünkü gıdalara da hep böyle bir ilgim vardı aslında. Asıl amacım böyle hep insanlara hizmet edecek sağlık sektörünün bir yerinde görev almak. Çünkü ben beyaz önlük giyme hayaliyle büyüdüm hep. Sonra diyetisyenlik yolundan devam edip bana en uygun okulun Bahçeşehir olduğunu gördüm. Aslında İngilizce bölüm de yoktu bu arada ben sınıf okula girdiğim zamanlarda. Ama isteğe bağlı İngilizce hazırlık okudum ilk başta. Çünkü hayatımın hiçbir zamanında bir senemi İngilizce eğitimine ayıracak bir vaktim olmayacağını düşündüm. İyi ki yapmışım çünkü ben birinci sınıfa başlarken bölümün İngilizcesi açıldı. Sonra ben direkt eğitim hayatıma aslında İngilizce bölümünden devam ettim. 4 yıllık bir eğitim sonundan mezun oldum. Sonra yüksek lisans için Amerika'ya geldim. Onun için sorular ayrı diye susuyorum. Ben şu an bir yere bağlı çalışamıyorum çünkü eğitim hayatım devam ediyor aslında. Ama kendime ait bir web sitem var ve online danışmanlık hizmeti sunuyorum. Hem Türkiye'ye hem yurt dışındaki danışanlarıma. Sadece şu an web sitesi üzerinden kendi işim aracılığıyla süreci yürütüyorum aslında. Çok uzun bir meslek hayatım olmadığı için muhteşem bir dönüm noktam olduğunu söyleyemem ama master için buraya gelmek benim için en büyük adım bence kariyerim için. Böyle düşünüyorum. Evet, Amerika deyince akla ilk gelen şey buradaki obezite oranlarının çok yüksek oluşu, sağlık sektörünün aslında bir tık daha Avrupa'ya göre zor oluşu. Çünkü insanların sağlık sisteminden yararlanması daha uzun aşamalardan geçiyor ve daha fazla bir maddi harcama gerektiriyor aslında. Ama diyetisyenlerin rolü ve farkındalığı burada gerçekten yüksek. Buradaki sistemin farklılığı Türkiye'den ayrılan şey şu aslında. Bizim ülkemizde nasıl diyetisyenler sadece diyetisyen vardır bir tane. En fazla uzman diyetisyen gibi bir title alırız. Amerika'daki diyetisyenlik title'ları birazcık dallanıyor aslında. Burada beslenme diyetetik mezunu olan lisans hayatında mezun olan insanlar Diet Aide denen bir meslek grubu var. Bunlar da diyetisyenlerin yardımcıları rolünde.
Ve aslında biraz da food service kısmında sadece hastanelerde işte hazırlanan menülerin takip aşaması gibi daha basic diyetisyenlik görevlerinde rol alan kişiler oluyor. Diet Tech diye bir title var yine. Bu sınavı tabi tutulan bir title ama lisans bitirip sınava gelen insanlar Diet Tech title'ını alıp bu sefer Registered Dietitian'ın yardımcısı rolünde oluyor. Diet Aide'den bir tık daha üst konumda. Bunlar da yine hastanelerde özellikle görev alan ve diyetisyenin yazdığı reçeteyi takip etmek yükümlü olan kişiler. En yüksek title Registered Dietitian title'ı. Buradaki ulusal sınava girmen gerekiyor. 1000 saatlik bir staj sonrası, staj programı sonrası Registered Dietitian olan kişiler burada en yüksek rütbeye sahip ve en aslında saygı alan bir title diyetisyenlik arasında. Kişilerin diyetisyenliğe bakışı burada da yine bu arada şeyler oluyor. Yani diyetisyenlerin mücadele ettiği çok fazla konu var. Çünkü hala dünyanın neresinde olursak olalım bence doktorların diyetisyenlerden bir tık daha önce geldiği ve diyetisyenlerle arasının çok da iyi olmadığı bazı noktalar var. Çünkü bir de Amerika toplumu çok çok kapitalist bir ülke. İlaç sektörünün çok büyük olduğu, çok büyük firmaların çok büyük ilaçlara yatırım yaptığı bir ülke. Bu nedenle hastaları ilaçtan bağımsız sadece gıdalarla iyileştirme yöntemi insanların çok da işine gelmiyor bir noktada. Ama evet, buradaki hastaların iyileştirmesi rolünde diyetisyenlerin yükü ve aslında rolünün ne kadar önemli olduğu sektör içindeki kişiler tarafından çok daha iyi biliniyor aslında. Amerika'da diyetisyenlerin çalışma alanları Türkiye'dekiyle aşağı yukarı benzer. Herkes kendi işini de yapıyor private practice altında. Hastanelerde görev alıyorlar. Dediğim gibi bu üç farklı title'da görev alabilirler bu arada. Yine bunun haricinde food service sistemlerinde, işte catering şirketlerinde, Sodexo gibi çok büyük firmalarda görev alabilirler. Devletin çok farklı kolları var aslında burada diyetisyenlere iş imkanı sağlandı. Bir tık daha halk sağlığı tarafı oluyor. Beslenme eğitimlerinin sunulduğu, okul, yemekhane, gıda projelerinin yürütüldüğü yerlerde Public Health Department'la beraber çalışıyor aslında diyetisyenler çok fazla. Diyaliz merkezlerinde çok fazla diyetisyen açığı var burada da. Aşağı yukarı Türkiye'dekiyle aynı sektör aslında. Yani title olarak sadece benim gözlemlediğim devlet tarafındaki iş imkanının sadece hastane bazlı olmadığı, daha fazla gıda politikaları üzerinde diyetisyenlerin etkin rol oynadığını görüyorum.
Kendi hikayemden bahsedeyim ilk önce bu yüksek lisansa başvuruda. Benim için her şey çok hızlı gelişti. Ben aynı zamanda çift anadal yapıyordum Bahçeşehir Üniversitesi'nde gastronomi alanında. Ve benim daha bir sene eğitimim vardı. Ama mezuniyetime yaklaşırken biraz da ülkenin de durumunu göz önüne alarak neden bunu daha erken yapmıyorum, gastronomiyi bir şekilde tamamlayabilirim sonrasında düşüncesiyle mezun Mayıs'ta olacaktım, Temmuz'da olacaktım. Ben Nisan ayında okullara başvurma kararı verdim. Çok hızlı bir TOEFL sınavına girdim. Hiç hazırlanmadım çünkü dil yeterliliği sunmak zorundasınız. TOEFL sınavını verdim, güzel bir puanı, yani istenilenin üstündeydim. Ondan sonra birçok okulun deadline'ını kaçırmıştım bu arada. Çünkü çok geç bir tarih. Çünkü yeni eğitim dönemi Ağustos ayında başlayacak. Yani her şeyi 3-4 ay içerisinde yetiştirmek birazcık da mümkün değildi. Belirli başlı okullar vardı. California State'e başvurdum bu eyalette. Florida'da Florida International vardı. Bir tık daha orta kesimlerdeki daha farklı üniversitelere de başvurdum. İlk kabul California State'ten geldiği için zaten aklımda hep California hayali vardı. Burayı tercih ettim. Burada burs sistemi maalesef uluslararası öğrenciler için çok uygulanmıyor. Avrupa'daki kadar kolay değil burs almak. Çok üstün bir başarı sergilemeniz gerekiyor. Bu sadece GPA değil bu arada. Çok güzel bir proje yapmışsınızdır atıyorum ülkenizde. Bunu proof ederek ancak size scholarship falan verebiliyorlar okullarda. Benim böyle bir geçmişim yoktu. Bu yüzden bunu alamadım. Ama Türkiye'nin çok farklı Amerika'daki okullar için sağladığı Fulbright denen bir burs programı var. Amerika'da burslu okumak isteyen öğrencileri bu programa bu burslandırma sistemine yönlendirebilirim bir tavsiye olarak. Çünkü ben de başvurmuştum ama süreç bir sene sonra aksayacağı için Fulbright'ı tamamen geri plana attım. Fulbright'a başvurdukları zaman genellikle %100 oranında bir burs veriyor size. Bu Türkiye ile Amerika arasındaki bir anlaşma bu arada. Sadece tek şartı üniversitenizi okuduktan sonra, burada mezun olduktan sonra Türkiye'ye gidip buradaki kazanımlarınızı Türkiye'ye katmanız gerekiyor aslında. Bir nevi burada eğitimimi aldım, ben gidip şimdi ülkemi kalkındırmaya karar verdim gibi bir program. Ama burada kalma hayaliniz varsa da çok mümkün olmayacak bir süreç değil. Bunun tersine çevrildiği bazı durumlar da varmış. Bunu ilgilenen arkadaşlara ben özelden anlatabilirim daha sonra.
Ben burslandırma dediğim gibi alamadım. Okul ücretleri bir tık fazla. Özellikle uluslararası öğrenciler normal okul ücretlerinin iki katını ödüyor. Non-resident fee denen bir şey var çünkü. Bu şekilde. Bir de ben burada ulusal sınava girmek için aslında buranın DPD Verification Statement'ı var. Bu lisans öğrencilerinin lisans eğitimlerini bitirdikten sonra aldığı bir yeterlilik belgesi gibi. Ben herhangi bir denklik almadım bu arada kendi diplomamla. Bu DPD verification'ı almak için danışman hocamla konuştum. Şu an lisans derslerinden her dönem bir tane ders alarak o DPD'nin gerekliliklerini tamamlıyorum ki mezun olduğumda onu da alıp o ulusal sınava girmeye hak kazanabileyim. O yüzden olandan bir tık daha da fazla ücret ödemek zorunda kalıyorum. Ben TOEFL sınavına girdim. Dediğim gibi başvuru sürecim bir tık hızlı ilerlediği için hiçbir şekilde hazırlanamadım. Sadece TOEFL sınavını aldıktan sonra TOEFL sistemi size bazı çalışma kitapçıkları ve şey sunuyor, örnek testler sunuyor. Örnek teste şöyle bir göz atıp bir hafta içerisinde sınav almak zorunda kaldım. Tek avantajım lisans eğitiminde çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdim. O yüzden akademik İngilizceme çok güvendiğim için çok zorlanmadım TOEFL sınavında ama bence diline bu kadar güvenmeyen insanların en az bir iki ay, belki daha fazla bir hazırlık süreci olması gerektiğini düşünüyorum. Buradaki okullar TOEFL ve IELTS'i en başta kabul ediyorlar. Bunun haricinde Covid'den sonra Duolingo'yu da kabul eden bazı okullar oldu. Bir tık daha kolay bir sınav olduğu söyleniyor. Hatta IELTS'in de TOEFL'dan daha kolay olduğu söyleniyor. Böyle her okulun bu arada dil gereksinimleri farklı. Bazıları 80 üstü puan istiyor, bazıları 90 üstü puan istiyor gibi. İlgilendikleri okulun başvuru şartlarını inceleyebilirler bunun için. Burada yüksek lisans alanında ben Nutrition Science alanında yapıyorum. Yani Master of Science in Nutrition Science diye geçiyor okulum. Public Health üzerine yapabilirsiniz eğer halk sağlığıyla bu kadar ilgileniyorsanız. Sports Nutrition gibi alanlar var. Ama ben daha çok taze mezundum ve hangi alana ilgim olduğunu da çok da bilmiyordum açıkçası. İşin bir tık daha dinamiğini ve gerçek bilim tarafını anlamak için Nutrition Science'ı seçtim. Böylece bir tık daha insan fizyolojisine olan mekanizmaların etkilerini görmek benim için büyük bir fırsat şu anda. Kafası böyle karışık olan insanları, henüz bir hedef koymamış, hangi alana ilerleyeceğinin çok emin olmayan insanları ben de böyle bir tık daha genel programları tercih etmesini öneriyorum.
Amerika'daki yüksek lisans eğitimim 2 yıl sürecek bir eğitim. Şu an ikinci yılındayım. Birinci sınıfı atlattım. İkinci sınıftayım ve tez yazıyorum şu anda. Food pantry'ler üzerine burada. Sanırım bir tık daha halk sağlığına yöneliyorum bu arada işin beslenme eğitimi tarafına. Çünkü aynı zamanda okulda Basic Needs Department'ında CalFresh Healthy Living diye bir ulusal bir Nutrition Education programı var. Orada beslenme eğitimi veren taraftayım college studentlara. Bu yüzden bu işin içine girince bir tık daha onun da aslında ilgim olduğunu, insanlarla daha iç içe, onları bir tık daha hastalık tedavisindense sanki bilincin arttırılması ve eğitimin daha iyileştirilmesi adına etkin rol oynayacağını düşündüğüm için bu alana yöneliyorum. Tez uzun bir süreç. Burada Türkiye'deki gibi 3-5 ayda lisans eğitiminde bitireceğim bir süreç asla değil. Çünkü geçen yazdan başladım tezimi yazmaya. Hangi konuyu seçeceğiniz çok önemli, approve olması çok önemli projenizin. Çünkü IRB almanız gerekiyor. İşte sonuçta servis sunacağım insanlara. Bunun için gereklilikler var. Bazı onların tamamlanması ve master'ın bir tık daha kaliteli bir aslında tez olması gerekiyor diğerlerine. O yüzden daha kapsamlı, daha daha yoğun bir süreç. Ama ders yoğunluğu olarak ilk sınıf daha yoğun, ikinci sınıf tamamen aslında teze yönelik. Bir tık daha böyle son işte toplama dersleri alıyorsunuz gibi bir süreç ilerliyor. Bence en önemli şey gerçekten bursu kovalayabilmek. Arkadaşlara tek tavsiyem, yaptıkları eğer güzel bir proje varsa veya başvuracakları okulda ilgilendikleri, pardon, başvuracakları okulun özel bir projesi varsa yoğunlaştığı ve onların da bu konuda ilgisi varsa bir tık daha bu konu üzerinden başvurularını devam ettirmelerini düşünüyorum. Eyalet önemli bir seçim burada. Çünkü nerede başlarsanız kariyerinize bir tık orada ilerliyor gibi. Çünkü her eyaletin farklı sınavı oluyor burada ve mesela Kaliforniya'da alacağım yeterlilik belgesi her eyalette geçerli olmuyor. Bu yüzden eyaletin sistemini anlayıp oraya göre kariyer belirlemek çok önemli. Aynı zamanda maaşlar da çok farklı oluyor, vergiler çok farklı oluyor. Bunları göz önünde bulundurmaları da gerekiyor. Bir tık daha ileriyi düşünerek aslında okullara başvurabilirler. Bunun haricinde okullar genellikle iyi zaten. Çok atıyorum böyle çok kalitesiz bir eğitim alacakları bir okul olacağını düşünmüyorum. Ama eyalet üniversitelerine başvurmaları bence daha iyi. Çünkü özel okullarda bir tık algı olarak en azından Türkiye'deki gibi düşünün. Özel okulda parasını verip gitmiş mantığındansa eyalet üniversitesinde daha kapsamlı eğitim, daha donanımlı hocaların olduğu, Bir eğitim alma şansını da sahipler ama özel okullarda böyle bir şey yok diye de bir şey değil tabii ki de. Ama bence eyalet üniversitelerini tercih etmeleri rezümede daha güzel gözüküyor <laughs> diyeyim. Burada hangi diyetisyen title'ı olacağınıza bağlı tamamen. Benim hedefim en üstte olmak, Registered Dietitian olmak. Mezun olduktan sonra farklı bir programa girmem gerekiyor. ISPP denen bu bir internship programı. Alanda 1000 saatlik bir internship tamamlıyorsunuz. Ama bu Türkiye'deki gibi internshipler değil, daha yoğun ve sınavlara tabi tutulduğunuz internship programları. Yani her modülden sonra gibi düşünün. Bir sınav alıyorsunuz ve rotation dönüyorsunuz tamamen halk sağlığı, hastane, özel klinik gibi. Bunu bitirdikten sonra ACEND denen bir kuruluş var. Bu Accreditation Council for Education, Nutrition and Dietetics diye. Bunların belirlediği sınav programları var. Bu Registered Dietitian sınavı pass ettikten sonra title alıyorsunuz ve istediğiniz her yerde aslında iş bulabiliyorsunuz ve maaş skalası da diğer title'lara göre en yüksek olan. Yani ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. İnsanların bu kadar tembel ve bu kadar evde yemek yapmadığını <laughs> bilmiyordum gerçekten. İlk geldiğimde ben de çok zorlandım. Çünkü sanki böyle alacağım hiçbir sebze aynı değilmiş gibi. Tadı aynı değil. Sanki Amerika çok mu kötü sebzeler üretiyor acaba gibi düşündüm. Aslında nereden alacağımı bilmiyormuşum <laughs> tamamen. Ama evet, insanlar hazır gıdaya çok meyilli. Frozen food'lara bu kadar talebin olması iş yoğunluklarından ve tamamen tembelliklerinden kaynaklı. Herkes hazır yemek alayım, en fazla mikrodalgada ısıtırım, kullanırım, hemen hallolur gibi. Mikrodalganın gerekli koşullarda kullanılmasını savunan ama çok da kullanılmasının güzel olmadığını düşünen bir diyetisyenim ve burada çok fazla kullanılıyor. Çünkü her şeyi hızlıca ısıtarak yemek istiyorlar. Sürekli drive-thru'dan hamburger siparişleri, fast food sektörü çok büyük çünkü çok büyük yatırımlar var. Çok güzel kampanyalar da var insanı çeken. Çünkü temiz beslenmek hiç kolay değil. Dünyanın hiçbir yerinde kolay değil. Her zaman cost'u daha fazla diğerlerine göre. Çok afford edilemeyecek bir şey.
Ama evet, insanlar hazır gıdaya çok meyilli. Burada beslenmenin rolü ilk önce onlara bilincin kazandırılması. Yani onlar burada neyin kötü olduğunun çok farkında değiller. Evet, bazı fikirleri var. Evet, hamburgerin kötü olduğunu her gün yemenin farkındalar. Evet, French fries her gün yenmez. Hasta olabilirler, obezite olabilirler. Bunun da farkındalar. Ama ne yapacaklarını çok bilmiyorlar. Bence Türk popülasyonunun bu konuda bir tık daha bilgili olduğunu düşünüyorum ben. En azından farkındalık daha farklı, fazla gibi geliyor bana. Belki o evlerde pişirilen yemek kültürü bize bunu katıyor. Çünkü biz hep annelerimizin işte ya da büyüklerimizin pişirdiği tencere yemekleriyle büyüdük aslında. Akşam eve gelince sıcak yemek aradık, sulu yemek aradık. Dışarıdan sipariş vermektense. Bence burada ilk önce Amerika'daki danışanlara beslenme eğitimini önce veriyorum. Yani bir bebeği anlatır gibi sağlıklı bir tabak nasıl olmalı, günümüzü nasıl dengelemeliyiz, kötü beslenirsek hayatın uzun vadede nasıl etkilenir veya onların şu anki sağlık durumu onların hayatını nasıl etkileyebilir uzun vadede, bunları anlatmaya odaklıyız. Ardından diyet düzenlemeleri ve burada çok radikal değişiklik yapmaya açık değil danışanlar. Bir tık daha uğraştırıcı oluyor. Çünkü günde 5 kola içen bir adama sen bir anda "Hayır, sen asla kola içmeyeceksin bu saatten sonra" deyip yaklaşamam. Bu tamamen onlarla aramdaki iletişimi kötüleştirir. Bu yüzden tamamen şuradan başlayıp aşama aşama aşağı gittiğimiz, iyileştirmeye çalıştığımız bir süreç ilerliyor diyet süreçlerinde burada. Amerika'da fiziksel olarak nasıl staj yapılır aslında çok bilgi sahibi değilim. Ama ben lisans hayatımda Covid'in de yararıyla <laughs> herkes online yürütürken her şeyi Merve Oğuz, diyetisyen Merve Oğuz'un yanında e, online olarak bir staj süreci geçirdim. Kendisi San Francisco'da şu an. İngiltere lisans eğitimini tamamlayıp o da oradan yetkinlik belgesini almış. E, böyle online staj programları bulabilirler. Yabancıların online ve hibrit, yani online düzenlenecek staj programlarına ne kadar açık olduğunu bilmiyorum açıkçası ama buradaki Türk diyetisyenlerle iletişime geçip onların yanında staj yapma fırsatı bulurlarsa en azından buradaki sistemi anlamak adına birazcık daha akademik makalelerin yazılması, blog postlarının yazılması gibi alanlarda staj imkanları olabilir diye düşünüyorum ama dediğim gibi fiziksel stajları nasıl yapabilirler burada bir bilgim yok.
Registered Dietitian, lisans eğitimini bitirdikten sonra DPD Verification Statement'ını alan, ardından 1000 saatlik bir internship programını tamamlayan, 2024'ten itibaren master zorunluluğu getirilen, ulusal sınavı veren kişilerin aldığı title aslında. Bu dietitian'ların en üst title'ı. Uzun bir serüven, kolay değil ve aslında bence Türkiye'deki diyetisyenlik sistemini buradan ayıran en önemli fark bu. Çünkü bu sınav tek seferlik alınan ve ömür boyu sizde olan bir sınav olmuyor. Süreç içerisinde her yıl doldurmanız gereken bir eğitim saati var. Bu akreditasyonu, yani size o yetkinliği veren kurum tarafından senelik sanırım 70 saat ya da 5 saat, 5 senelik 70 saat gibi belirli kriterler var. O kadar saatlik eğitim programlarını tamamlamanız gerekiyor. Çünkü onlara sizin hala güncel ve yetkin bir diyetisyen olduğunuzu sunmanız gerekiyor. Sınavı tekrar almıyorsunuz ama ben hala bu yetkinliğe sahibim ve kendimi geliştiriyorum gibi bir proof sunuyorsunuz. Bence Türkiye'nin buna ihtiyacı var bu arada. Yani tek verebileceğim tavsiye oradakilere de acilen böyle bir sınavın sunulması. Çünkü çok fazla diyetisyenlik mezunu var ve aralarındaki farkın sadece yüksek lisans yapıp random bir uzman diyetisyen title almasındansa böyle belirli bir yetkinliği sunulup daha iyi title'lar alınıp gerçekten başarılı ve işine odaklanmış insanların bir tık daha ayrılması gerektiğini düşünüyorum sektörde. Burada bazı okullar denklik zorunluluğu sunuyor. Yani çünkü almamız gereken basic dersler var master'a başvururken bizim alanımızda. İşte anatomidir, fizyolojidir, makro and mikronutrient biochemistry'dir, böyle dersleri zorunlu tutuyorlar. Ama ben özellikle akreditasyon istemeyen okullara başvurdum. Çünkü her okulun akreditasyonu kabul ettiği süreçler de farklı oluyor ve akreditasyonlar ciddi paralar ödüyorsunuz diplomanızı akredite ettirmek için. Bence akreditasyon gerektirmeyen okullara başvurmalarını tercih ederim insanların, tavsiye ederim. Ben almadım akreditasyon. <laughs> Amerika çok büyük bir yer. Yani Amerika'yı öneririm ama Kaliforniya öneririm. Çünkü Florida'da sistem nasıl ilerliyor bilmiyorum. New York'ta sistem nasıl ilerliyor bilmiyorum. Orta eyaletlerde, hatta iç kesim eyaletlerinde sistem nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yok. Ama Kaliforniya'yı evet öneririm. Çünkü insanların çok rahat yaşadığı, Refah düzeyinin çok yüksek olduğu, kendilerini çok sıcak bir ortamda bulacaklarını vaat edemem çünkü insanların daha mesafeli olduğu birbirine. Ama tamamen kafa rahatlığının ve geniş sokakların, hep mutlu insanların sizi bulacağı bir yer olacaktır. Meslek hayatında da böyle. Türkiye'deki o iş yoğunluğundansa buradaki iş yoğunluğu daha saatlere yayılmış ve daha kontrollü şekilde, sizi yıpratmayacak şekilde planlanan bir iş sistemi var aslında. Eğer yurt dışında yaşayıp bir tık daha aslında emekli hayatına yakın bu arada burası. <laughs> Daha sakinlik arayan kişilere Amerika'yı öneririm. Ama bir tık daha böyle daha eğlence hayatına düşkün, aileme de daha yakın olayım, Türkiye'ye gitmesi daha kolay olsun derlerse Avrupa'da da çok güzel eğitim veren ülkeler var. Ama Amerika hayali kuran insanlar mutlaka bence deneyimlemesi gereken bir yer. Çünkü benim beklediğimden çok daha güzel çıktı. Farkındayım, mezun olan herkesin kafası çok karışık. Ne yapacağını kimse bilmiyor ve bu çok normal ve bu sektör fark etmeksizin olan bir şey. Kendilerine biraz deneme şansı versinler. Çünkü burada özellikle hiçbir şey için geç kalınmadığını gördüm. Çünkü 35 yaşında, 40 yaşında yeni lisans eğitimine başlayan insanları görüyorum çevremde ve ben 40 yaşındaki insanlarla da master'a başlıyorum. Dünyanın hiçbir yerinde geç kalınmış psikolojisi yok Türkiye hariç. Bu kadar kendilerine yük bindirip mezun oldum hemen yüksek lisans yapmam gerekiyor, en iyi yerde iş bulmam gerekiyor gibi bir şey zorunlu tutmasınlar kendilerine. İlk önce ne istediğine karar versinler. Çünkü çıkacakları yol uzun bir yol ve mutsuz olacakları bir yolda kimse yürümek istemez. Hangi alandan devam edeceklerine ilk önce karar vermeleri gerekiyor. Bu da deneyime bağlı tamamen. Farklı işleri denesinler. Kendi işlerini mi yapmak istiyorlar? Denesinler. Özellikle online danışmanlık gibi mükemmel bir fırsat var önümüzde. Mesleğimiz için bence büyük bir nimet. Çünkü nerede olursak olalım dünyanın dört bir yanından kişiye erişip evimizin, kendi sandalyemin rahatlığında çalışabiliyorum. Hastanede mi çalışmak istiyorlar? Gidip görsünler. Hayal edildiği kadar kolay bir sistem değil. Kanser hastaları, diyaliz hastaları, psikolojik sorunları olan insanlarla beraber bir diyet süreci yürütmek nasıl, bunları deneyimlemeleri de gerekiyor. Ardından ilgilendikleri alana yönelik çok güzel sertifika programları var. Sadece Türkiye'deki sertifika programları değil, online olarak yürütülen çok fazla program var. Hatta ben de yakın zamanda Functional Medicine, Functional Nutrition gibi bir eğitim programına başvuracağım. Şu anki dönemde dediğim gibi birçok online eğitim fırsatı var ve buradan aldıkları yetkinlikler onları Türkiye'de bir sıfır öne de geçirecek. İstedikleri alandaki güzel ve kaliteli eğitim veren sertifikaları almalarını öneriyorum. Coursera bu arada mükemmel bir fırsat. Ben lisans hayatımda çok çok büyük nimetini gördüm. Avrupa'nın birçok okulundan farklı alanlarda sertifika aldım ve hepsi genellikle financial aid de sunuyor. Orada financial aid başvuru kısmı var. Kendinizi kısaca tanıtıyorsunuz. İşte neden financial aid istediğinize dair. Bütün kurslarımı ücretsiz aldım ben. Ve hepsi Avrupa'nın çok güzel okullarından. Bu fırsatı değerlendirebilirler. Bu şekilde aslında. Ben teşekkür ederim.